Selamünaleyküm sevgili dostlarım. İstisnalar kaideyi bozmasın. Çocuk, kadın, yaşlı, engelli hariç cuma namazına gitmeyenlere perşembe günü akşamından başlayıp süslü püslü çeşit çeşit cuma mesajı göndermek, hastası olmayan birine geçmiş olsun demek gibi, düğünü olmayan birine gözün aydın hayırlı olsun demek gibi, yeni bir ev ya da bir araba almayan birine güle güle otur, hayırlı olsun, Allah kazalardan belalardan korusun der gibi boş ve anlamsız bir mesaj gönderiyoruz. Demem o ki cuma namazına gidin. Bundan böyle cuma namazına gitmeyenlere ben cuma mesajı göndermeyeceğim. Lütfen cumaya gitmeyenler de bana cuma mesajı göndermesin. Cumamız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.